Ne?
Ayran.
Acı mı lan?
Oğlum versene ayranı.
Fethi? Acı mıymış? Şimdi şu gördüğünüz adamın suratına tüküreceğiz. Ama öyle yumuşak değil. Böyle okkalı tüküreceğiz, okkalı, tamam mı? Böyle puf diye. Tüh. Ay maşallah maşallah. Böyle daha da böyle. Püh, püh. Güzel, tamam. Heh, aferin.
Beyler kalk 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 kalk. Acil durum kodu geldi, kalk.
Operasyon mu var?
Lan bu ne, sen böyle mi uyuyorsun?
Sen böyle uyumuyor musun?
Postalları çıkartsaydın bari be.
Aga ben postalları çıkarınca kendimi çıplak gibi hissediyorum ya.
Abi yuh ya.
Oha!
Çıktık baktık etrafımızı sarmışlar.
Nerede oluyor komutanım bu?
O gizli bilgi aslanım, söyleyemem. Neyse. Çıktık baktık etrafımızı sarmışlar. En az.
En az 50. Ne 50'si? 100 amına koyayım, 100. Yuh. Ya. Komutanımın öyle baby face durduğuna bakmayın. Hepimizi cebinden çıkarır kendisi. Hadi be. Sen ne işler çeviriyorsun?
Ne işler çeviriyorum?
Bak gebertirim seni ha. Komutanımın kızına mı yazıyorsun lan?
Oğlum dayımın oğlu aradı diyorum sana. Ne komutanı ne kızı?
Nazlı ne peki?
Adamın adı Nihat Azlı. Nokta koymayı unutmuşum. Ondan öyle okunuyor.
Allah Allah. Noktayı unutmuş.
Yalnız sesi de biraz tiz geliyordu sanki. Oğlum siz manyak mısınız lan? Oğlum siz deli misiniz? Siz benim başıma seçip de mi verdiler? Biriniz başlıyor biriniz bitiyor. En sonunda ben de delireceğim ha. Çıkarın beni buradan. Ben başhekime benziyor muyum?
Ya komutanım. Şöyle işimiz erken biterse Boğaz'da çok güzel bir gece kulübü biliyorum. Gider miyiz? Kapıdaki arkadaşım da komutanım. Bir merhaba deriz diye dedim belki.
Demeyiz.
Demeyelim komutanım. Zaten çocuğu da pek sevmiyorum ama öyle buraları görünce aklıma geldi işte.
Yalnız komutanım hazır Boğaz'dayız. Bir balık yeriz değil mi? Yemeyiz. Çok isabetli bir karar. Bu sahne balığı vardır şimdi zaten, yenmez o. Kamutay İltingin ne oğlum?
Komutanım ne yapayım, bu vardı. Siz buna şükredin ya Tuğberk falan olsaydı.
Allah cezanı versin Keşanlı.
Bak şuraya köşeye mermilerle canım anam yazabilirim. Şık durur.
Yok komutanım. Bir de bir bozgo koyalım.
Hı hı.
Benim de böyle sol kolum kopmuş gitmiş.
Onu biraz zaman alır ama onu yaparız. Yaparız komutanım. Hediyesi 10 lira.
10 lira mı?
Tanesi yani.
Tanesi.
Oğlum benim burnuma pastırma kokusu geliyor. Nerelisin lan sen? Bildiğiniz komutanım. Kayseriliyim. Kayseri.